Kendi niyetimin kötü olmadığını, gittiğimiz yolun aslında güzel olduğunu, kullandığımız bir kelimenin aslında kötü bir niyetle kullanılmadığını ispatlamak zorunda bırakılıyorum. Bu beni hem manevi hem de zahiri olarak yoruyor. Sizce ben nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Sizi seviyorum demiş efendim.
Allah razı olsun. Bunun için kendimizi yormamıza gerek yoktur. Hakkı, hakikati olduğu gibi ortaya koyar ve davet ederiz. Karşımızdakiler kabul eder veya kabul etmez. Bu önemli değildir. Asıl önemli olan bizim bu daveti yapmış olmamızdır. Önce daveti kendimize yapmış oluyoruz. Bununla beraber yakınlarımıza yapmış oluyoruz. Kazanıyoruz. Allah'ın emrini yerine getirmiş oluyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı temsil etmiş oluyor. Bununla beraber evet, Allah'ın vahyini taşımış oluyoruz onlara. Biz kazandık mı? Kazandık. Onlar da eğer kabul eder, uyar, gerekeni yaparlarsa onlar da kazanır. Hidayeti veren Allah'tır. Bizim buna üzülmemiz doğru değil. Neden? Biz kazandık ya, önemli olan oydu. Allah'ın emrini yerine getirdik ya, Resulullah Efendimiz'i temsil ettik ya, mesele buydu. Onun için buna üzülmüyoruz. Tam tersine Allah'tan alacağımız o karşılıkla, yakınlıkla, o Allah'ın rahmetiyle, sevgisiyle sevinmemiz gerekir. Bu sıkıntı buna değer. Varsın biraz da sıkıntı olsun. Varsın biraz da böyle itiraz olsun. Bizim de onu düzeltmek için doğru anlaşılsın diye biraz çaba gayret sarf etmemiz olsun biraz. Çünkü karşılığında büyük nimet vardır. Bunu dert edinmek, sorun edinmek, sıkıntı yapmak doğru değildir. Hamd ve şükür gerekir buna. Allah böyle bir nimeti bizim üzerimizden kullarına takdim ettiği için, ikram ettiği için. Evet, üzülmüyor, sıkılmıyor, tam tersine hamd ediyor, şükrediyoruz inşallah.